Evet, herkese merhaba, Perdigital T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin iki videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün efsane bir video ile karşınızda olacağım. Bugün çok büyük bir kumarımız var. Efsane bir kumar var yani ortada. Şöyle otuz iki adet antika yakutumuz var. Burada yaklaşık yüz kırk won yatıyor. Yani çok büyük bütçeler. Bizi böyle yani vezir de yapar. Çok güzel paralar da kazandırabilir. Çok pis zarar da ettirebilir. Ee, hayırlısı, e, birazcık şanslı olmamız lazım. Şöyle bir Terto'ya yakın bir şey alsak veya altı altı simyalar yakalayabilirsek gerçekten çok güzel paralar elde edebiliriz. Çok kötü durumlara da düşebiliriz. Hayırlısı, bunların her birini dört won yirmi beş M'den aldım yaklaşık olarak. Hadi başlayalım bakalım. Umarım bol bol geçiririz. İlkini yaktık. İkinciyi geçirdik. Bir daha geçirdik. Tekrar geçirdik. Bir kere yaktık. Bir daha geçirdik. Güzel. Tekrar bir geçti. Tekrar bir geçti. Oh, mis gibi. Umarım nazar değmez. Bismillah. Haydi. Süpersin. Yaparsın. Bir tane daha efso gelirse gerçekten artık çok iyiydik. Şu an büyük ihtimal kârdayım. Çünkü bunların tanesi on üç won ediyor. Çok böyle, e, bağırmak istemedim ama yani bağırmalıktı burada. sekiz, on iki tane falan mı var? yüz elli altı won. Yani şurası şu an yüz elli altı won. Hatta bir tane fazladan varmış. Ee, bir yüz yetmiş won'a yakın simya aldık. Yani şu an kârdayız aslında. Aralarında altıda altı simyalar vardır belki. Ee, bunlar çok fark ediyor mu bilmiyorum ama gelirse düşünürüz. altıda altı mesela bu kendisi. Bunu atarız. Bunu da atarız. Bu da altıda altı kendisi. Bu da altıda altı. Hepsi de aynı altıda altıdan gelmiş. Bu da S T R Orsa. Bu da güzel bir efsun. Bu da S T R Orsa. Bu da güzel bir efsun. Yani genel olarak şu şekilde sekiz tanesini üste atacağımız garanti. Diğerleri beşte beş gelmiş. Yani bunlar, e, satar. Kendi başına satarlar diye düşünüyorum. Bunların kumarı burada bitti herhalde. Gayet yeterli efsunlar bunlar. sekiz taneyi o zaman üste doğru çıkartacağız. Burada Mitsi'ye geçsinler. Sonra parlakta olsun Terto'ya geçme ihtimalleri daha böyle kolay oluyor genelde. O yüzden Mitsi'ye geçsinler. Bizim için kafiler. İkinci Mitsi'mizi aldık. Üçüncüyü yaktık. Bir Mitsi daha alabilir miyim? Çok güzelsin. Bu ne geldi? Tek S T R geldi. Bir de bakalım buraya. Oy! Bu bir kırk won.
Tamam. Şurada bir kırk won yatıyor. Şurası sadece zaten doksan won. Tek başına kaldı. Bu da bir yüz won'a çıkarttırıyor bizi. Şunlar da e, bir tanesi yüz kırk, bizim hani maliyetimiz hesapla şu kar gibi bir şey. Şimdi karımızı zarara mı doğru döndürebilir miyiz? Veya ne durumda oluruz? Şöyle parlağımızı aldık. İyice kardayız şu anda. Şöyle bakıyorum. Ah ah, bir ortalama zarar daha üstünde olsaydı gerçekten bu da çok güzel bir para ederdi. Bu haliyle belki zihinseller takmak isteyebilirler ama çok değişik bir kumar oldu bizim için. Vallahi nerede kaldı? Bak bir tane antika kalmış. Yani bir doğrusal bir hesap yaparsak bir C H bire gidelim bakalım. Yani bilemedim. Sanki birazcık kârdayız böyle ufak çaplı ama yine de yani böyle paramızı bu kadar bir şeye yatırmaya değmezdi sanki. Bayağı bir bütçe yatırdık buraya. yüz elli won'a yakın para yatırdık ama yani paramızı böyle yüz altmış won oldu. Bu kadar oynamaya değer miydi? Bu kadar risk almaya değer miydi? Emin değilim. Şimdi bir hesaba başlayacağız o zaman. Şu şekilde mitsi parlağa baktığımızda yaklaşık yetmiş won ediyor diye düşünüyorum ben. yetmiş won'dan bunu sattığımızı düşünürsek şu da tek başına otuz altı won'dan en kötü fiyattan gidiyor. yüz altı won'lara çıktık şu anda. Buradaki altıda altılar yaklaşık on dört won ediyor. Birazcık daha fazla ediyor diğerine göre. E, bu da on üç won ediyor. Şimdi bunları bir toplarsak on dört çarpı beş, buradan da bir yetmiş won geliyor. yetmiş artı yetmiş. Şurada yüz altı won'umuz vardı. Şurası sadece yetmiş won ediyor o zaman. Şurası yetmiş won ediyorsa yüz yetmiş altı won'lara çıktık. Bu da üstüne ka-, geliyor. yüz yetmişten yüz seksen üçe çıkıyoruz. Bu da geliyor. yüz seksen üçün üstüne bir de dört ekliyorsun. Ee, toplam yüz seksen yedi won gibi bir, e, para aldık. Kaç won vermiştik? yüz otuz altı won vermiştik. Çok güzel bir karımız var denebilir. Yani otuz kırk belki de elli won'a yakın karımız var. Gayet kafiydi bizim için bence. Yani Yakut'ta kar etti, elde edebildiysek yeterlidir zaten. Bayağı bir ben ürkerek bu işe girişmiştim ve güzel bir sonuçla kapattık. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Çok güzel bir risk aldık. Güzel bir sonuçla da kapatabildik. Kendinize çok çok iyi bakın o zaman. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen like atabilirsiniz. Kanalda abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.